Merhaba arkadaşlar, ben Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 3. sınıf öğrencisi Sude Toslak. Moleküler biyolog olarak başlayacağımız iş hayatımızda üç kelimeyle tanımlamak gerekirse araştırma, geliştirme ve aktarma olarak söyleyebilirim. Çalışma alanları akademi, laboratuvar, gıda, teknoloji, ilaç ve zirai endüstri gibi biyoteknoloji alanları, özel laboratuvarlar, hastaneler ve tüp bebek merkezleri olarak söyleyebilirim. Ben daha çok laboratuvar kısmında durup araştırma ve geliştirme, insan hayatını ve yaşamın kalitesini arttıracak çalışmalar içerisinde bulunmak istediğim için seçtim. Artıları olarak sayabileceğim bölümün %100 İngilizce bir program olması, laboratuvar imkanlarının çok iyi olması ve konum olarak birçok özel şirkete ve İstanbul'a yakın olması. Eksileri olarak bahsedebileceğim bütünleme sınavımızın olmaması ve yaz okulunda çoğu bölüm derslerinin açılmamasını sayabilirim. Bölümümüzde iki tane zorunlu stajımız var. 20 gün 20 gün şeklinde. İsteyen tek seferde 40 gün şeklinde de yapabiliyor. Bunun için istekli olmak, zorunlu stajlara ek gönüllü stajlar yapmak ve kulüp etkinliklerine katılıp birçok kongre ve etkinlikleri ziyaret etmek diyebilirim. Moleküler Biyoloji ve Genetik bölüm tanıtımımız bu kadardı. Daha detaylı bilgi edinmek isterseniz tercih döneminde okulumuzu ziyaret edebilirsiniz.